Tiksindim yemin ederim.
Bir takım insanlar bizden görüp bir şeyler yapınca hoşlanmıyoruz da.
Neyse. Ayrıca bugün servisteki kızlarla Şeyma mevzusu falan takip ediyorlarmış. Sonra kız dedi ki ya ben hiç takip edemedim. O yüzden yani hala takip edememiş insanlar var kardeşim. Onlara ışık tutmalıyız.
Madem hala <laughs> takip edemediniz.
Ayrıca bizim yorumumuz önemli olan. Olayları her yerden öğrenirler.
Tamam da 10 sene sonra bir yorum yapmamızı insanlar merak edip dinlemez ki.
The Mido. Merhaba arkadaşlar.
Hep... <laughs>
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Ay, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Konuşurken 5 kilo vermiş olabilirim yani.
Paylaşamıyorum. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün <laughs> bazı konularımız var.
Hepinizin bildiği ve yorumlarınızı sabırsızlıkla beklediğinizi düşündüğümüz konular.
Gündemde evet.
Bunu merak eden kişi sayısı 2. Canım ağladın mı ne?
Şeyma'yla <laughs>
<laughs> Şeyma konusu bizi çok duygulandırıyor, ayrılmış olması.
Şeyma'yla Mido ayrılmışlar.
Dıdın dıdın. <laughs>
Hayır, ayrılmaları... Bir de kardeşim yeni olayı duydun mu? Mido ayrılmış. Demiş ki bu kız çok gösteriş meraklısı. Bu kız çok böyle.
Ya bence o yalan kardeşim. Zaten Şeyma'nın Instagram'ına giren onun ne kadar gösteriş meraklısı olduğunu bilir.
Şeyma yani evet göster. Ama şöyle düşün bir de, zorla Mido'yu kapakladıysa Şeyma'nın gösteriş meraklısı olması bir şey ifade etmiyor. Artık bıkmış olabilir en fazla.
Ya kardeşim bak, zorla Şeyma, ben sana burada inanıyorum.
Yeni öğrenmiş değil de.
Zorla kapaklanma diye insan aylarca durup evlenme teklifine kadar zorla yaptırılır mı ya?
Zor yapılır.
Ya yapılmaz ya.
Yapılır. Türkiye'nin özeti bu kardeşim. Şeyma da adama garip gelmiş büyük ihtimalle.
Ne oluyor ya?
Türkiye'de her evlilik böyle ilerlediği için Şeyma bunu yapınca ilk kez Mido şok olmuş tabii ki. O şokun verdiği bir şeyle.
E şimdi biz Mido'nun tarafını mı tutuyoruz anlamadım.
Hayır ama yani kimin tarafını tuttuğumuz belli değil. Ama sonuçta Mido'ya da böyle şeyler çıkarmak işte dolandırıcıydı bilmem neydi. Şeyma önceden ne iş yaptığını bilmiyor muydu? Şeyma bilmiyor muydu ne yaptığını?
Tamam biliyor işte. Bana niye kızıyorsun kardeşim?
Şimdi niye? Hayır. <laughs> Şimdi niye sanki yeni öğrenmiş gibi bunu şey yapıyordum patladı. Şimdi neden bunu yeni öğrenmiş gibi böyle bu olaylar çıkınca aa sen dolandırıcısın deyip ayrılmış gibi yani.
Bence bak. Hayır. Bence şöyle olduğunu düşünüyorum. Bilmiyordu başında belki gerçekten de ortalara doğru anlamıştır artık. Ama hani bu durumda da para kazanıyorsa sıkıntı yok diye düşündü belki yani. Yeter ki parası, ama baktı ki kazanamıyor.
Evet.
Üstüne bir de dolandırıcı. Hani niye devam ettireyim dedi.
Ya bence kazanıyor da biraz tehlikeye girmiş olabilir Mido.
Bence kazanamadığını anladı yani.
Mido bence biraz tehlikeye girmiş olabilir.
Tabii sonuçta kazanamıyor.
Para konusunda değil. Belki de yani hani bir şeyler olmuştur, bir şey açığa çıkmaya başlamıştır falan. Yani sonuçta Türkiye'de de böyle
Mafya evini falan mı bastı acaba? Silahlı taramalar falan olabilir.
öyle bir şey de olabilir yani. Şey de İşte Mido'nun ne işi başta bilmiyordu, evet. Mido sadece zengin ortamlara takılan bir adam da o yüzden gitmiş garsona marsona para vermiş zaten.
Aynen.
Onu kapakladıktan sonra da ortalarına doğru öğrendi, senin dediğin gibi sorun yok dedi. Ama orada zaten röportajında diyor ki benim ailem işte işlerden dolayı Türkiye'ye gelmemi istemiyorlar. Şeyma bu kadar dışarıda yaşamıyordu normalde.
Tamam aynen.
Ve sadece Melisa yanına gidiyor yani. Acun'un yerinde de olsam asla Melisa'yı göndermem. Tehlikeli bir şey sonuçta.
Bence Acun da bilmiyordu. Çok ilgilenmedi belki ya.
Ya böyle sorgulasa da bu kez Şeyma şey yapardı. Kıskandın mı falan yapardı yani.
He, aynen yap.
Hani bu kim?
Peki bir şey söyleyeceğim.
Bu kim ki falan diye şey yaparsa.
Bu sonunda yo aslında şöyle düşünebilirdi.
Kızından dolayı düşünebilirdi.
Aynen kızından dolayı düşünebilir de şöyle bir şey
Ama biraz Ali için bahanesi <laughs> olduğu için kardeşim inanmayabilirdi yani hani Şeyma.
<laughs> Aynen artık aynen. Hani bu böyle diyor ya işte bu şeyler oluyor ayrılıyor Acun'a demiş ki işte gel beni al. Bu da Acun'da o doğru mu acaba ya?
He. Pezevenklerin elinden aldım. Acun'a beni al dememiştir de sonuçta Acun'a arayıp ağlamıştır böyleymiştir. Şeyma orada da yalan söylemiş kesinlikle. Hani ben bilmiyordum falan yapmıştır.
Tabii canım Acun da he tamam bilmiyorsundur demişti.
He aynen. Ama ondan sonra Acun işte Melisa'yı gönderdi, evi değiştirdi, birden lüks bir ev tuttu yani.
Aynen. Ya kardeşim Çağla için üzücü ha. Bence yani Acun da hala zaten Şeyma'ya karşı şey olduğu için ya evet ama hayır bence sonuçta yılların da verdiği bir şeyle insan olarak seviyordur bence hala.
Ama sonuçta çocuğunun annesi. Hayır, Şeyma'ya karşı ben bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Hani sonuçta bir zaman bir arkadaşın en azından yani.
Ya Şeyma'yla zaten evet, Şeyma'nın arkadaşlığı iyi arkadaşlık zaten. Bir de pozitif bir insan olarak yansıtıyor kendini.
Aynen.
Acun'un için de sorun yok.
Ki Yengeç burcu yani ne kadar pozitif olabiliriz. Kaç hiç mi görmedik Yengeç burcu?
Oyuncu işte yani, oynuyor.
Dolandırıcı, asıl dolandırıcı Şeyma.
<laughs> Şeyma. Hayır
Şey demişiz, başlığa şunu yazıyoruz. Mido değil asıl dolandırıcı Şeyma mı? Sen Melisa'dan aldığın duyumları anlat.
bir ev tutu vermiştir.
Kardeşim öyle mi yapmış?
Melisa'dan aldığım duyumlara göre Melisa direkt apar topar annesinin yanına uçtu.
<laughs> Hemen bavullarını aldı.
Aynen, bavulları takma tırnakları.
<laughs> Melisa'ya benziyor tırnaklarla.
<laughs> Öyle Melisa'nın takma tırnakları kardeşim.
Ay.
Onu ben bak ama evet.
Çok kötü ya. Ama işte evet ona eskiden atmış. Çünkü yeni videolarına baktım. Elinde oje bile yok kızın.
Bir de hayır, o videodaki tırnağındaki tırnak, hani bu tırnaklar değişiyor ya, haftalık falan değiştirebiliyorlar.
Aynen.
Yani hala değil, 3 ay oldu onu ben göreli. 3 aydır değişmediyse de <laughs> aynen yani.
3 aydır aynı tırnağı <laughs> yaptırtmıyorsa eğer.
Melisa'nın tırnağının olması kardeşim yani.
Ya, harbiden şimdi bak onda linçlenir ha.
Annesinin tırnakları böyle normal.
İşte küçücük çocuk çocukluğunu yaşamamış da falan. Bence bu saçma saçma makyaj yapan da şey aynı da. Bu kız böyle belli ki.
Tam biz makyaja da sıcak bakmıyoruz ama.
Ha, aynen genel yani bakmıyoruz da hani özellikle tırnak taktığı için bunu şey yapabilirler.
Bir de hayır, tırnakları çok böyle Cardi B tırnağı olduğu için.
Ya küçük çocuk onunla nasıl oyun oynar? Yani oyun oynuyor.
Oyun oynamıyor zaten, tabletle böyle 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 <laughs> yapıyor kardeşim. Başka bir şey, aynen başka bir şey yapmıyor yani.
Çık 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 sesi. İğrenç.
Abi harbiden Melisa oyun falan da oynamıyor. Ha, çok üzücü bir hayatı var Melisa'nın bence.
Oynuyor aslında ama bence onlar artık yeni neslin oyunu farklı yani. Hani görüyoruz yoksa mesela çekiyor çocuklarla işte bebeklerle falan oynadığı oluyor da yani.
He aynen onu ama o eskiden de biraz daha, şimdi Melisa erkenden ergen oldu yani, ben anlamadım.
Şimdi biraz büyük çocuk. Ha, bu kız nasıl büyüdü böyle?
Çantası falan var, güneş gözlüğü kafasında ama yüzü çocuk, uzun bir şey oldu.
Ve çocuk adam oldu yani bildiğin ha, çocuk kadın yani. Tam böyle Küçük ama büyük giyiniyor falan yani.
Ha işte böyle topuklu ayakkabılar falan yani.
Bir böyle bikinisiyle plajda plajda geliyor da işte Şeyma onu çekince salak salak. Bir de konuşması çocuk konuşması değil onun ha.
Evet.
Büyük biz gibi konuşuyor. Büyük büyük konuşuyor.
Ondan sonra Danla'nın yüzük parmağına Şeyma bitti.
Şeyma bitti mi? Okey. O zaman Damla'ya geçiyoruz.
Danla'nın
Damla. Damla kim lan? <laughs> Değil mi?
<laughs> Damla ya gerçek adım.
Damla sonuç.
Kendine sonradan sonra Damla demeye başladı kardeşim.
Damla mı diyor artık?
Evet, Damla diyor kendine.
Ben bunu takibi bıraktım çünkü çok link veriyor ya. Midem bulanıyor. Ya ne yaptığını görmek istiyoruz ama full şunu kaydır, bunu kaydır.
Bir de hiçbir şey yapmıyor. Bunu almak istiyorsanız yukarı kaydırın. Bir şey denemiyor.
Aynen hani influencer tamam ama hayatını da arada bize paylaş ki biz de hani merak edelim de şimdi bak böyle şey şöyle bir algı oluyor. Zaten sürekli link veriyor, bakmıyoruz çünkü hayatını görmüyoruz. Ara ara hayatını da paylaşsa en azından onu görürken linkini de görmüş oluruz.
Hayır, bir de paylaştığını da siliyor zaten. Bu bütün o erkek arkadaşla paylaştığı fotoğrafların hepsini siliyor. İşte yüzük parmağına kalp koymuş kardeşim. Bıyıklarım terliyor yemin ederim ya.
<laughs> Harbiden ergeniz bildiğin. Of.
<laughs> Ha, Danla'nın parmağına bir de bütün fotoğraflarını silmesi zaten.
Damla ha.
Çocukla atıyor. Resmen oyun haline getirmiş. İşte Yağmur Çevik de anca paylaşıyor ki tabii biz yakalarız. Böyle olsun diye atıyor zaten. Yakalayan bir iki kişi tabii ki olur.
Aynen.
Düşünsene milyonluk hesaptasın.
Ha, aynen.
10 kişi görse tamam zaten yani. Hani ne bileyim silmesi de mantıksız.
Neyi siliyormuş ki ben bilmiyorum.
Çocuk da fotoğraflarını atıyor, her seferinde siliyor.
Şu kalpliği mi diyorsun? Ha, genel yani.
Hayır, her fotoğrafını genel olarak siliyor.
Ha.
Bu kalpli fotoğrafta da yüzük parmağına iki fotoğrafta da kalp koymuş.
He, onu gördüm.
Onu da silmiş. Evlilik teklifimi aldı falan diye. Bence
Bunu niye yapsın ki ya? Yani amaç
konuşuluyor. Başka hiçbir şeyden konuşulmuyor Danla. Bir konsept yaptı mesela bu aynı Yağmur Çevik gibi işte yanlış link verenler bilmem ne falan diye video çekti.
kendi yaptığın şeyleri burada böyle ay bir de altına da yazmış.
Yani sen influencer'sın yani.
Hayır altına da yazmışlar ki işte bir sonunda doğruları söylediği kardeşim zaten onu yapan Danla ya. Bitti mi Danla?
Kardeşim bu kadar Danla'ya evlilik teklifi gelmiş olabilir mi? Bence Danla ya dalga geçmiş de olabilir Danla yani.
Sevgilisi şöyle aynen sevgilisi şöyle dur ben bunu şuraya İyi de bu da biraz şey ya. Ben şahsen utanırım ha.
Ama biraz yalancı. Ama biraz yalancı.
Hayır utanırım ama çocuk için mesela şey hani dur ben buraya yüzük koyayım da sonra çocuk bunu şöyle düşünmez mi acaba? Hani aynen aynen gibi bir şey yapalım.
Bekliyor mu falan diye. Tabii Danla beklediğini de açıkça söyleyebilecek biri ki.
Evet de yani Danla evlenmek isteyen biri mi ki yani?
Danla bence birazcık artık 27-28 olmanın verdiği bir şeyle evlenmek isteyen biri. Ben öyle düşünüyorum. Fikrim. Yani şey hayır çocuk belki şey diye düşünmez, evlilik falan diye düşünmez ama Danla hani biraz da konuşulayım bak yine gözden düştüm falan dese çocuk ne diyecek ki? Hani şey demez.
Aynen.
Ben yüzük mü paylaştım arkadaşlar der sonra kalkıp da.
Tamam oraya kalp niye koydun? Bunu nasıl açıklayacak yani hani bunun amacı ne?
Canım istedi. Ben oraya koymadım, genel koydum der.
Ya iki fotoğraf var ikisine de tam da buraya mı genel denk gelmiş yani?
Yersen. Kimsenin itirazı yok bence yani. <laughs>
<laughs> Vardır.
Yeni bir konu buldum hatta gelirken kardeşim. Eser'le Berfu, İbrahim Büyükakın da Nurdan'la evlendi ya. Şimdi doğurdu Nurdan.
Doğurdu mu?
Doğurdu ve Oğuzhan hiçbiri şey yapmamış, paylaşmadı çocuğunu.
He.
Yani çocuğunu paylaşmadı.
Niye paylaştı?
Hayır diyorlar ya işte mesela Özlem Ada Şahin falan bile işte bebişimiz doğdu falan diye böyle ondan aldığı fotoğrafı.
Gitmediler mi acaba? He, ondan aldığını.
Hayır. Mesela ondan aldığı fotoğrafı paylaşıyor ya, bebişimiz doğdu falan diye paylaşmış. Berkay paylaşmış, o paylaşmış, yeni baba diye İbrahim paylaşmışlar. Hiçbir şey söylememişler.
Bu ne zaman doğdu?
Dün
Belki acaba kendi mi gidecek, onu mu bekliyor? Berfugil gitmez bence zaten, Berfu ile o Nurdan iyi anlaştığını sanmıyorum ama yani
Berfu bence hepsiyle kopardı Eser'i.
aynen olabilir ama Oğuzhan gider bence. Ama Oğuzhan Berfu ha, aynen işte onunla zaten şey yapıyor.
Oğuzhan da Eser'le kanka oldu sonra. Ama önceden Eser'le kanka değillerdi. Oğuzhan İbrahim'e daha yakındı.
Şimdi Berfu bence fitne fesat bir insan olduğu için sevmediğiyle sevdiklerini de birbirine düşürüyor.
Evet, Berfu bir de sürekli Oğuzhan'a,
Mesela onlar arasında bir şey yok ama mesela ben onu sevmiyorum, onu seviyorum ya, onlar arasında bozuyor. Berfu öyle biri bence. O yüzden İbrahim'le Oğuzhan'ın da arasını bozmuş olabilir.
evet olabilir çünkü Oğuzhan bir de ne alaka Oğuzhan'la mesela Yağmur'la araları iyi değildi Berfu'nun. Çok Yağmur Tanrı Sevsin var ya.
He, aynen.
Onunla çok iyi değildi. Ama şeyle Demet'le araları iyi. Demet'le Oğuzhan işte Berfu'lara misafirliğe gittiler. Kardeşim misafirlik kalmaya gittiler yani. Zeynep Bastık'ı falan hepsini evinde ağırladı yani. Hani İbrahimgil'i ağırlamadı mesela. Eser'le İbrahim bence zaten uzaklardı.
Paylaşmadı, ben de görmedim.
İbrahim'le Oğuzhan film falan yaptığından yakınlardı. Ama Eser'le Oğuzhan da uzaktı. İyi değildi araları. Sonradan Berfu bence Oğuzhan'la iyi olmak istediği için Oğuzhan'a resmen kancayı taktı. Oğuzhan'a sürekli böyle bir şeyler işte Oğuzhan'ın fotoğrafını gösteriyor şeye.
He, aynen gördüm onu.
Kuzey'e dede diyor mesela, onu paylaşıyor.
He.
Oğuzhan da gelmiş altına bir şey yapmış işte gülme emojisi falan koymuş.
Aha, aynen sonra da kendi hikayesinde de paylaşmıştı onu.
Bazıları da altına yazmış ki işte ayıp olmasın diye gülen koca yürekli Oğuzhan diye falan diye.
Ben bekledim zaten mesela kendi hesabına ne deyip paylaşacak. Hani onu bir esprili paylaşır diye.
Hiçbir şey.
Aynen hiç direkt paylaşmıştı mesela onu. Ya eğer gerçekten komiğine gitse onu bir esprili bir şey yapar paylaşırdı. Yani Berfu istemiyorsun ha.
Hayır bir de Berfu zaten bu çok kolay bir şey ki.
Darlama <laughs> insanları.
Bu dede dersin, çocuk da dede der.
Heh.
Hani çocuğun sanki orada kendi kendine öğrendiği bir şeymiş gibi gösteriyor.
Ya zaten komik değil yaptığı çoğu şey komik değil mesela. Komik bir şey değil ki dede demesi. Reels yapılacak kadar komik miydi gerçekten? Ha gerçekten dede dedi diyelim ki göstermeden dedi.
Hayır mesela şey Eser'inki mesela şey komikti hani bu kim diyor, baba diyor Leonardo DiCaprio'ya.
Ha aynen.
O yine bir şey hani ama onu da yine öğretmiş ya. Yoksa çocuk ne öğrettiğin çok belli Berfu yani, sinirimi bozma benim ha.
Evet işte öğretmiş.
Bak beni bile buraya kadar getirdin.
Seni sevmiyoruz. Buramıza kadar gel.
Ben seni seviyordum.
Valla ben sevmiyordum zaten.
1 milyon oldu bir de kardeşim.
Ya iyi yedi ekmeğini. Gülüyorlar insanlar ona çünkü. Ay bir de Friends'in şeyini Tam da yani bak müzik arkadaşlık müziği, sen gidiyorsun saçma sapan kocacım kocam kocam canım kocam.
Friends'in Aile hayatıyla Friends'in ne alakası var?
Çoluğun çocuğun ne alaka? Bir de Friends tam da yeni şeyini çıkarınca mı senin bu aklına geldi Friends müziğiyle bir şeyler yapmak? Ya bu dizi çıktı, niye herkes Friends'ci oldu kardeşim?
Biri bunu açıklasın.
Herkes bir ayağını denk alabilir mi lütfen? Şimdi bir yerde bunun lafını yapsak bu sefer biz de sanki böyle ondan şey yapmışız gibi.
Ateistler bunu açıklasın. Biz artık lafını yapamıyoruz normal Friends'in yani.
Aynen yani normal konuştuğumuz şeyi konuşamaz olduk ya.
Allah'tan ki benim videom vardı o pasta masta kardeşim, biz yani çok öncesinden yok doğum günüydü buydu şuydu yaptık yani.
Ha, kanıtlayabiliyoruz yani.
Kardeşim kullanabilirlerdi. Hatta pastamın fotoğrafını falan kullanır diye çok paniklemiştim biliyorum. Önemli bir konu ama.
Tabii canım ya, bir de o kadar emek edip yapılıyor.
Ya mesela bak hiç kimseye değil bir flörtüne bile kaldırıp dese ki pasta yaptım arkadaşıma.
O şeyin üstüne taşıma. Ha, aynen.
Çok çok sinir bozucu yani.
Prim ya, prim yapar onunla ya. Bir de düşürür çünkü pasta o kadar güzel ki arkadaşlar, merak edenler için Instagram adresimizden lütfen bakın. <laughs> Dünyanın en güzel Friends pastasını yaptı kendisi. Benim doğum günüm özel.
Friends ustasıyım. Arkadaşım da teyzemden aldığı parayla bana pasta <laughs> almıştı arkadaşlar.
Tamam da kadın bir şey söyleyeceğim, parayı vermiş yani.
Kardeşim o komik olduğu için söyledim.
Al diye.
Komik geliyor.
Hayır, ben açıklamamı yapayım da. Kadın gönderiyor yani, ne yapayım?
Açıklayarak çomarlanmayacak. Kadın gönderi almayayım mı arkadaş?
Ha yani parayı cebime atsam daha mı hoştu?
Şey diyorum sana, bugün mesela ben bu arkadaşa 20 lira gönderdim. <laughs> 20 lira istedi.
Söylüyor muyum? Sormadım bile yani.
Neyi soracaksın 20 lirayı? Yola çıksam uçar gider 20 lira.
Ben şimdi hayır abi bir de çok acil deyip de 20 lira istemen üzücü <laughs> bence.
Kardeşim yani.
Çok acil bana 20 lira gönderdiğim bir bana atmış böyle. <laughs> Ben de, ne olabilir acil ya 20 liralık?
Kardeşim bütün hesaplarımdan onu bunu onu bunu topladım, tamam mı şeyleri?
Ya 20 liralık acil ne olabilir ya? Çok acil gönder. <laughs>
Hayır bir de hayır o 20 lirayı toplayana kadar o hesaptaki 5 lirayı atıyorum, o hesabı 3 lirayı emeğime gerçekten 20 lira lazımdı yani. Kardeşim cebimde 10 lira vardı, bu burada kaybolur. Kaybolmadan sana <laughs> bırakayım onunu.
Kameraların önünde geri kalan 10 TL'yi de.
Onu aynen sonra hatırlamıyor bir de arkadaşlar, bunun böyle pis bir huyu var. <laughs> Attın mı attın mı diye beni de şüpheye düşürüyor. Dönüp 40 yıl öteye bakıyorum ki bunun parasını attım mı diye. Tam yetti gari.
Öyle bir sonraki güncel konularda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Esen kalın.
Eser kalın dedi sen.
<laughs> Berfu kalın. Berfu bize telif atar kardeşim eser dersek.
<laughs> Eser.